Melek Apça ben, uzman klinik psikoloğum. 88 yılından beri psikolog olarak devam ediyorum. Birçok eğitimler aldım. Edensel, zihinsel ve ruhsal yaklaşım olarak benimsediğim bütüncül yaklaşımı kullanıyorum. Birçok eğitimler aldık, kullanıyoruz ama bugün burada olmamın sebebi biraz daha farklı. Daha önce hipnoz eğitimi aldım ben. Danışanlarıma uyguluyorum. Özellikle cinsel terapi, yas terapisi, ilişki terapisi anlamında. Yetişkin ve aile terapisi alanında daha çok çalışıyorum. Aile sistem dizimi terapistiyim. 22 yıldır. Meslekte 35. yılım. Bugün neden buradayım? Çünkü ilim yolculuğunun, bilgelik yolculuğunun, bilim yolculuğunun sonu yok. Hüseyin Hoca'yla bir program gördüğümde Hüseyin Hoca'nın enerjisi beni çok çekti. Bizim hani ruh sağlık çok önemlidir meslekte. Önce insan olmak gerçekten çok önemli. Ondan sonra gerisi geliyor. Instagram'daki yayınlarına baktığımda, ilanlarına baktığımda Hüseyin Hoca'nın enerjisi çok dikkatimi çekti. Kendisiyle bu yolda tekrar bir bakış açısı kazanmak istedim. Birlikte ekibi de çok samimi ve içten buldum gerçekten. Bugün burada olmaktan da çok mutlu oldum. Şu anda burada olmak bana Hüseyin Hoca'yla farklı bir bakış açısı kazandırdı. Umarım uzun yıllar daha birlikte devam ederiz.